Yarım milyar dolarlık satışın sırrı mı? Hadi bu oyun kitabına bir dalalım. Sadece bir broker Eylül'e kadar beş yüz kırk iki milyon dirhemlik satış yaptı. Ve bu yüzlerce işlemle değil, sadece otuz dört anlaşmayla oldu. Peki bu nasıl mümkün? Şans değil. Her şey üç temel sırrı olan bir oyun kitabıyla ilgili. İlk sır, her şeyi değiştiren o zihniyet. Danışman zihniyeti. Çoğu broker satmaya çalışır ama en iyiler onlar danışmanlık yapar. İşte aradaki fark bu. Varlıklı müşteriler, inanın bana, samimiyetsizliği anında sezer. Sizin işiniz bilgi boşluklarını doldurup o güveni inşa etmek. Ezberlenmiş metinleri atın, gerçekten merak edin, doğru soruları sorun. Çünkü insanlar kendilerine gerçekten dinleyenlere güvenir. Şimdi ikinci sırra geçelim. Odaklanma stratejisi. En iyiler herkese eşit davranmaz. Kategori bir dedikleri bir öncelik sistemleri vardır. Unutmayın, anlaşma kapanmaya yakınken hız her şeyden önemlidir. Peki tipik bir broker'ın zamanı nereye gidiyor? İşte ilginç olan bu. Asıl sır, dikkat dağıtan her şeye hayır diyebilmekte. Peki nasıl odaklanırsınız? Nişinizi daraltın ve o alanda en iyisi olun. Ve son sır, sizi durdurulamaz yapacak olan aksiyon motoru. Başarı dediğimiz şey aslında sadece istikrarın birikmiş hali. O kadar çok değer üretmelisiniz ki sonuç almamak imkansızlaşsın. Ama bu devasa aksiyon ancak sürekli gelişimle birleşirse işe yarar. Yani kendinize yatırım yapın, bir koç tutun, eğitimlere katılın. Çünkü en iyiler için öğrenme süreci asla bitmez. Kısacası elit oyun kitabınız bu üç temelden oluşuyor. Unutmayın, bu şans değil, bu netlik, odaklanma ve disiplin meselesi. Şimdi kendinize sorun, sizin işiniz şans üzerine mi kurulu yoksa bir oyun kitabına mı?